Abi maden dediğin budur abi. Efsane bak. <laughs> İşte sürünerek gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz abi. Buraya mı şuraya? Tamam, evet abi. Şimdi madende ne tarafa gidiyoruz? Şöyle mi gidiyoruz? Oo. Buradan lav çıkıyor abi. Peki o tarafa gitmiyoruz galiba. Abi Realm sunucusuna ne zaman gireceksin? Doktor, Realm sunucusuna biraz böyle ara vermiş gibiyim ya. Şimdi bu sunucuyu satın alınca sen niye buraya gelmiyorsun bu arada? Ben sana şey yapsam ya. Göndersem ya bir şeyi. Aslında buraya gelsen daha iyi olmaz mı? Yani sonuçta özel bir sunucu bu. Nasıl olur? Bence daha iyi olur. Ha bunlar nereden gitti? Yuh. Yuh. Nasıl bir maden? <laughs> Hala da gidiyor. Wow. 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 Abi adamlar burayı ne yapmış böyle ya? Yok artık. Aha yarasa yanıyor. Ana öldü lan. <laughs> Abi, abi dur. Arkana bak. Arkana bak. No no no. <laughs> Aa, öldüreceksiniz vallahi beni. Mr. No. Soğan yapalım abi. Gel abi. TF Mr. Ku'ya. <laughs> Soğan. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Dur dur. Hepsini söndürme. Karanlık oluyor. Bence.
Bu tarafta ne var abi? Bu tarafta hiçbir şey yok galiba. Bir bakalım abi, bir şey var mıymış yok muymuş. Bir görelim. Oo, su geliyor burada. Ha, Allah. Kaç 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 kaç. <laughs> Uf. Ucuz yırttık abi. Doktor ben seninle bir türlü anlaşamadım biliyor musun? Hani yazıyorsun ondan sonra bir daha yazmıyorsun abi ya. Keşke yazsan. Yani anlaşamadık. Niye biz anlaşamadık seninle ya? Bak burada o kadar kişiyle anlaştım ki. Ya Realm sunucusunu soruyorsun. Cevap veriyorum. Cevap yok. <laughs> Çok cevapsız kalıyorum. Evet abi. Nereye gidiyoruz? Kazalım artık. Evet. Nerede elmaslar? <laughs> Ha, olur. Dalalım abi madene. Bu arada kaçıncı aşamadayız abi? 11. 11 güzel bir aşamadır. Benim kız ağlıyor ya. Dur bakayım bir dur. Ben deli gibi gene taşları toprakları kazıyorum abi. Oo, no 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 no. No, arkanızda da var. Kapatalım abi burayı. Tamam, lavı kapattık abi. Şimdi evet, buralardan eşelemeye başladılar bizimkiler. Aslında bir tık daha düşsek 10. kademede daha iyi bulmaz mıyız acaba elması? Onda da meçhul. Hoş geldin. Biri daha geldi abi. Elimden geldiğince herkese hoş geldin demek istiyorum.
Evet. Kim geldi abi? Antigon 88. Hoş geldin abi. Evet. Abi benim küçük bir kızım var. <laughs> Bir yaşına girmek üzere. İşte bir hafta sonra bir yaşında. Çok seviyor beni. Şimdi yayın yapıyorum. Yayın odasına gelmek için can atıyor ama yayın odasına <laughs> almıyorum abi. Eğer büyük olmuş olsaydı şey yapacaktım da. Çıkarırdım muhtemelen. Çıkarırdım yayına gösterirdim de. Şimdi çok küçük abi. Abi adamlar elmas zengini ha. Sever misin Minecraft? Antigon. Yani seviyorsundur illaki geldiğine göre. Benim bu aralarki aşırı dereceki favorimdir kendisi. Yani aşağı yukarı yani normalde oynuyordum iyi kötü de. Özellikle bu bir haftadır acayip derecede sarmış durumda. Bir sunucu falan şey yaptık, ayarladık. Şimdi böyle güvendiğimiz insanları çağırıyoruz sunucuya. Oyun oynuyoruz beraber. Burada elmas çıkacak, inanıyorum. Şu elmas bir çıksa da hemen elmas kazmaya geçsek aslında, bir dakika. Şöyle yapsak ama şunu da şöyle bıraksak bence iş görür seviyeye geliriz. Hop, bir şey gördüm gibi oldu da görmemişim abi. Yanılmışım. Abi bizim buralarda bir yerde olması lazım elmasın ya. Kızıltaş çok vardı. Vallahi şöyle söyleyeyim, aslında izleyebilirsin ama oynayabilirsin ya. Şey değil ki o kadar. Arada bir oyna sen gene, boş ver.
Yani modlama, eğer bilgisayar konusundan dolayı şey yapıyorsan modlama abi. Modlamadan da oynayabilirsin. Bak bende hiç mod yok şu anda. Sıfır mod. Odun odun odun. Vereyim abi. Gel. Al. Evet. NP dostum. Abi bakalım bir akşamda takipçi sayımız ne kadar olacak? Bu arada bir dakikanızı alacağım. Ben sabahları gündüzleri Nono Live'da yayın yapıyorum. Orada şu anda kimsenin haberi yok bildiğim kadarıyla ya. Aç abi şeyi. Tekrardan yazalım abi. Not düşelim. Niye ağladı o?
Buraya gelmek istediği için
E gelsin. Gönder gelsin bakalım ne olacak. Vallahi bak gönder gelsin.
O şimdi muz mu yiyecek?
Ay tamam bakalım. Benim kız yemeğini yer. Abi nereye gidiyoruz biz şimdi? Şuradan aşağı atlıyoruz abi. Şimdi şöyle biraz daha düzgün yapalım ki ben şurada bir şeyler buldum. Biraz demir alalım abi. Demir lazım olacak. Antigon 88. Eğer bir gün bir daha oynamak istersen abi. Şöyle biraz şey yapalım da birbirimizi tanıyalım. Sunucuya çağırırım abi. Davet ederim. Beraber oynarız. Yani biz mutlu oluruz böyle şeylerden. Abi kaçıncı kademeye indik biz ya? Çok aşağı inmeyelim. 7'ye düşmüşüz. Bu arada kim geldi hemen bakalım. Süleyman Manihan. Hoş geldin abi. Maninan hoş geldin pardon. Çok özür dilerim bir anda hızlı baktım. Selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet abi. Şuraları bir açalım ya. Buralar bana sıkıntı veriyor. Kimler var şu anda? Evet. Ee, Turulan. Seni Twitch'te de mod yapacağım. Diyelim abi. Ee, Süleyman Manihan <laughs> nedir?
Abi hızlı okuyunca böyle bir anda oyun oynuyorsun, bir yandan okuyorsun falan. Bir de ismin birleşik olunca sıkıntı oluyor. Süleyman İnan. Abi bu sunucu farklı bir sunucu. Şu anda bu arkadaşlarla beraber, yani şu anda oynadığım arkadaşlarla beraber biraz daha fazlası var, hatta 4-5 kişi daha var da şu anda yoklar. Bu dördüncü açtığımız sunucu. Önceki açtığımız 3 sunucuyu patlattılar abi. Çünkü şöyle bir durum. Oyunu orijinal olan da girebiliyor bu sunucuya, olmayan da girebiliyor. Yani o seçeneği şey bıraktık, açık bıraktık. Öyle olunca sunucu ismini bilen, benim ismimi kullanabilen birisi var. Gelip sunucuyu patlatıyor abi. Biz de onun için kendimize özel böyle bir sunucu yaptık. Yani birbirimize tanışacağız falan, şey yapacağız. Bitrate'i düşür, yayın çok donuyor. Bakayım abi. Ayarlar. Yayın. Abi bitrate 6000 de 6000'in üstünde geliyor sürekli. Hmm. O zaman şey yapalım abi. 5000 yapalım. Sizi mi kıracağız? Evet. 5000'e çektim abi. Şimdi bakın. Ya benim için 5000 daha iyi. Sıkıntı yok. Benim aşağı yukarı upload hızım 7500 civarlarında. Yani 5000 versem bana daha çok şey kalır. Yer kalır. Abi şimdi ilk tanıştığım kişiyi davet etmiyorum abi şeye. Öyle bir kuralım var. Bugün Twitch'te açtım yayın. Normalde Twitch'te açmıyorum ben yayın. Yani açıyordum, önceden açıyordum öyle söyleyeyim. Nonolive'da bir şey oturtturdum iyi kötü. Düzen oturtturdum bir haftada. Şimdi Twitch'te oturtturacağım. Gündüzleri 4 saat Nonolive'da 1 ile 5 arası. Akşamları saat 8 ile, yani 8 8 8'de muhtemelen 8 ile 12 arası da Twitch'te yayın yapacağım. Bu arada bizimkiler nerede abi, ben konuşacağım diye uçtum. Uçtum. Buna gittiler galiba. Buradan aşağı gittiler demeyin. Evet, buradan aşağı gitmemişler abi. Çünkü çok aşağısı burası. Ben zaten 7'deydim. Yo, böyle gitmişler.
Abi bunlar bayağı bir yerlere gitmişler. Biraz ben de her saniye donuyor neredeyse. Sade yayın açık. Allah Allah. Yok be abi. Yani tekrardan bakıyorum. Şu anda zaten yeşilde. Yayın performansı mükemmel gözüküyor. Sıkıntı yok. Hatta şeyi bile, çıkışım bile şu anda HD değil abi. <laughs> HD de vermiyorum. 720 veriyorum şu anda. Yani imkanı yok senin dediğinin. Of, cufladı. Geç abi onu. Bir dakika ya, burada hiçbir şey gözükmüyor ki. Karanlıkta çalışmayı da hiç sevmem ya. Madende falan. Kömür deryasına düştük. Buralarda elmas olması lazım abi. Unutmayın, elmas da bir... Yok, kömür de bir elmastır, pardon, tam tersi. Yani karbon elementlerinden oluşuyorlar yani en azından. Benzer element yapılarına sahipler diyebiliriz. Tamam. Tamamdır Süleyman İnan. Tekrar gelirsen çok mutlu edersin beni. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Aa, burada bir yer buldum ben bu arada. Bu arada benim şimdi yer kalmadı herhalde. Aynen. Wow. Aa, bizim döndüm dolaştım. Bizim yere çıktım ben gene. Bir daha buldum abi 5 tane. Abi neredesiniz ya? <laughs> Neredesiniz? Siz hep size bana yok mu ya? Çölde kutup ayısıyım ya resmen. Allah'tan biraz şey yapmışız şöyle. Bu arada 10 tane elmas, birileri bize elmas atmış. Ben bulmadım 10 tane elması. Şöyle bir dakika. Şöyle yapalım abi. Gel abi buraya. At abi bunu. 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 Taş mı lazım? <laughs> Abi neden set çekmedin? Abi siz neredesiniz ya? Yanma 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 yanma, yanıyorum yanıyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ye abi ye abi. Can da dolmaz vallahi, ye. Şimdi dolar, ye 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 ye. Aa, yanıyorum, yerde yat, yuvarlan yuvarlan yuvarlan. <laughs> Bak söndü. İşe yarıyor abi bu taktik ya. Şu kafayı havaya kaldırıp şöyle yapınca <laughs> neyse bir sönüyorum bazen. Şöyle açalım, ışıklar yansın burada. Abi bu tarafa gidiyor bizim arkadaşlar. Nasıl gittiler bu tarafa? Şuradan mı gittiler? Aa, nereden gittiler onlar? Abi ne taraftalar onlar ya? Buradan bir yerden gözükmesi lazımdı. Çok mu derindeyiz? Oo. <laughs> Böyle abi işte. Dur. Şuraya bir dalayım abi ben. Vallahi hacker hemen bir önüme atlıyorsun biliyor musun? Abi elmas setim var. Bırak işte ben bir gezineyim bakayım. Belki bulurum bir şeyler. Heh, bu tarafa çıkış yaptık tekrardan. Yani bir şey olmadı. Kendimize kısa yollar açtık. Şöyle şurayı alırsak abi. Ya taş kırmak istemiyorum boş boş. Lan çıkarsa çıkar mı çıkar ya. Kömürün dibinde bazen çıkıyor. Genelde şeyde çıkıyor ama kızıl taşların yakınlarında, lavın yakınlarında. Elmas öyle acayip bir şey. Ah. Dur lan dur. İşte ne güzel basamak yapıyorum, dur. No problem. Anladım da. Bakalım bakalım. Discord sunucusuna yazalım abi tekrardan yayının burada olduğunu. Abi bugün günler ne abi ya, 19 kişi çevrim dışı. 16 kişi açık. Niye böyle?
Abi nereye kassam ben ya? Şuralara bir dakika. Kapat abi şurayı. Kaçıncı aşamadayız? 11. Bir tane inebiliriz abi aşağı. Sıkıntı yok. Kaz abi şunu. Kaz abi burayı. Bunların altında bir yerde çıkacak. İnanıyorum. Bak böyle kazıyorum da lavın içine bir düşersem var ya. Mahvolurum. Abi bir de şu ücretli sunucuların gözünü seveyim. Bak lag problemi yok. Ha, burayı kazmayalım abi. Şöyle şuraya bir merdivenli çıkış yapalım. Şurayı alalım. <gasps> Aa, vallahi bulduk. Ama ya, ama ya. <laughs> Ben bulmuştum. <laughs> İlk defa hem. Abi bu elmas da bir acayip bir maden ya. Evet. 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 Kronos abi yanımıza TP'li abi. Hoş geldin dostum. Ee, evet gene kırmızı taş. Buralarda bir yerde olması lazım. Bak. Biraz önce dedim. Kırmızı taş eğer çoksa olmuyor da. Az bir miktarsa çıkıyor abi hemen. Bu arada kaç tane oldu abi? 16 tane elmasımız oldu. Güzel. Bir şeyler ayarlayabiliriz belki. Bakalım. Evet abi şöyle ufak bir bölüm yapalım YouTube içinde. Yani gördüğünüz gibi yani durum budur. Beraber oyun oynuyoruz. Gündüzleri saat 1 ile 5 arası Nonolive'dayım. Akşam saatlerinde saat 8 ile 12 arası, yani 12'yi uzatırız muhtemelen, duruma göre değişir. 12 çünkü ucu açık bir rakam yani. Benim sadece işim bu. Haftanın her günü bu saatler arası yayın yapmaktayım. Mutlaka gelin abi. Tamam.